Bu gece burada mı yatacaksın Selim?
Evet abi. Zeynep'le Melek abla daha rahat ederler diye düşündüm. Abi, ikiniz de uzun zamandır çok yıprandınız. Hele Melek abla, kadın Elif'in hasretinden perişan oldu. Onun için ayrı zor, senin için ayrı kahredici bu durum biliyorum. Melek ablaya az da olsa kızgınlığın geçti mi abi?
Şu an düşündüğüm tek şey Elif'i bulmak Selim.
Biliyorum abi, biliyorum.
Kızımı bulmak için de ne yapmamız gerekiyorsa onu yapıyoruz.
Farkındayım. Bütün bu yaşadıklarınıza rağmen elinizden gelenin çok daha fazlasını yaptınız. Bu yüzden size çok büyük saygı duyuyorum abi. Elif'i bulduğunuz zaman hayat ikiniz için de yeniden başlayacak diye düşünüyorum. Sanki uzun süren kış bitmiş, yeniden bahar gelmiş gibi hissedeceksiniz. Böyle hissediyorum.
Bilmiyorum Selim. Bilmiyorum. Yani kızıma kavuştuktan sonra neler hissedeceğim, neler yaşayacağım hiçbir şey bilmiyorum. Açıkçası bunu şu anda düşünmek de istemiyorum.
Eğer bulunursa hayat ikisi için yeniden başlayacakmış. İzin vermeyeceğim buna. Vermeyeceğim.
Elif'i bulduktan sonra...
Asuman ne oluyor? Önemli bir şey herhalde böyle kapıyı vurmadan girdiğine göre.
Ben affedersiniz ya. Böyle telaşlanınca birden. Kusura bakmayın.
Neyse Asuman ne vardı?
Ha, Tuğçe ya. Tuğçe çok huysuzlandı. İlla babam da babam diye tutturuyor. Bir türlü uyumak bilmedi de. Ben dedim Tuğçe'cim dedim bak baban yorgundur dedim ama işte.
Tamam geliyorum. Niye uyumuyormuş bakalım?
Sizi özlemiştir galiba.
Neyse Selim sonra konuşuruz.
Tamam abi.
Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Asuman hani uyumadı demiştin.
Uyumuş ya yani. Vallahi ben odadan çıktığımda uyanıktı. Yavrum ben gelene kadar uyuyakalmış işte. Bak görüyor musunuz beni de yalancı çıkardı.
Yok canım.
Biliyor musunuz? Bütün gün babam babam diye sayıklayıp durdu sürekli. Hatta sizinle böyle bir resmini çizmiş el ele.
Tuğçe hep diyor ki babamın gözü benden başka hiç kimseyi görmez. Ben babamın bir tanecik kızıyım diyor. Yani. Kenan Bey, kızınız resmen size aşık.
Canım benim.
Siz de öyle tabii. Yani bütün sevginizi ona vermişsiniz.
Ben çıkayım da uyandırmayayım.
Ha, tabii tabii ben üstünü bir güzelce örteyim.
İyi geceler.
İyi geceler. Of. Asıl sana aşık olan benim, ben. Şu hayatta ilk defa doğru düzgün bir adama aşık olduk. Ama o benim farkımda bile değil. Böyle mesafeli, soğuk soğuk konuşmalar. Ama ben bu buzdağını eritmesini bilirim. Ben de Asumansam ne yapıp ne edip onu kendime aşık edeceğim.